Güzel bir atmosfer var. Yeni yani hocamızla beraber de işte hocamızın bizden istediklerini, çünkü hoca gerçekten taktiksel anlamda saha içerisinde çok değişik pozisyonlarda oynatabiliyor. Onun hazırlıklarına da şimdiden yavaş yavaş başladı. Ondan dolayı güzel bir hazırlık dönemi geçiriyoruz.
Evet, kendi performansınla alakalı da kısa bir değerlendirme alabilir miyiz? Çünkü geçtiğimiz sezon devre arasında gelmiştim ve belki de attığın gollerle takımın ligde kalmasında çok büyük bir pay sahibi oldun. Güzel bir performanstı. Neler söylemek istersin? Önümüzdeki sezonda aynı performansı görecek miyiz inşallah?
Tabii aslında devre arası gelmedim. Sezon başı geldim ama pek ilk yarıdaki performansım iyi olmadığından da beni devre arası transferi gibi görüyorsun herhalde sen. <laughs> Olur yani ilk yarı gerçekten kendi adıma fazla iyi bir performans da sergilemiştim ama ikinci yarı gerçekten iyi bir performans sergiledik takım anlamında da. Çünkü çok zor sıkıntılı dönemler geçirdik. İşte devamlı hoca değişiklikleri, aldığımız kötü sonuçlar hem mental olarak da zor zamanlardı. Ama Allah'a şükür ki bu zor zamanları atlatıp ligde kalmayı başardık. Tabii kendi performans anlamında da yani büyük bir sorumluluğum vardı. Öncelikle birincisi kendi şehrimin takımı, kendi doğup büyüdüğüm, yetiştiğim şehrin, yani taraftar olduğum takımım. Ondan dolayı büyük bir sorumluluğum vardı. Ben de bu bilinçteydim. Onun için elimden gelenin her zaman en iyisini yapmaya çalıştım ve ikinci yarı gerçekten çok iyi bir performans göstererek takımımızın ligde kalması adına katkı sağladığım için bu benim adıma gerçekten güzel bir mutluluk oldu.
Teşekkür ederim.
Şuradaki en arkadaki adam var ya. O Yeni transfer.
Yürüyerek dön. Herkes gelsin. Hazır, ready. Hazır. Çık. Evet, çık. Bravo. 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 Evet, Emrah. Hadi. Son iki tekrar.
Birinci etap kampını sürdürüyorsunuz. Yoğun bir şekilde de çalışmaların devam ettiğini biliyoruz. Takımın bu süreçteki genel performansını, kamp sürecini nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii milli takımdan Ali Bek'le, yani Ali Bek'le Dani yeni geldi. Sonradan katılanlar var. Herhalde geçen hafta 6 gün, bugün de 2 gün, 8 gündür, 9 gündür çalışıyoruz. Hazırlanmaya çalışıyoruz mevcut kadroyla. Oyuncuların konsantrasyonundan, antrenmana olan uyumundan çok memnunum.
Tabii biraz zaman alan, hem zor bir süreç fiziksel anlamda uyum göstermek, taktiksel anlamda biraz da yoğun şeyler istiyoruz oyunculardan. Ama uyumlarından memnunum. Hepsine teşekkür ederim burada.
Evet, transfer süreci de tabii şu anda transfer tahtası kapalı ama bir yandan da Kayserispor'un bu manada görüşme yaptığını da biliyoruz, vakıfız hocam. Sizin başkanla veya Ali Naibi ile transfer konusundaki görüşmelerinizi paylaşma imkanınız var mı acaba? Hangi bölgeler?
Öyle detay vermesek daha doğru olur da zaten Ali Naibi ile başkan bu konuda onlar sık çalışıyor. Transferde nasıl bir yol çizeceğiz? Nasıl bir yolumuz var? O yolda gitmeye çalışıyoruz ama tabii kolay olmuyor bazı şeyler. İlgilendiğiniz oyuncuyu alamıyorsunuz. Başka planlar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Zor bir süreç. Halledeceğiz inşallah. Çalışıyorlar sağ olsunlar.
Evet. Özel bir soru Doğan Alemdar'la alakalı hocam. Çünkü kendisi gösterdiği performansla birçok Avrupa kulübünün radarına girmişti. Şu anda da halihazırda görüşüldüğünü biliyoruz.
Hı hı.
Transferinin gündemde olduğunu biliyoruz. Doğan Alemdar'la ilgili neler söylemek istersiniz? Daha 18 yaşında ama Avrupa kulüplerinin radarında.
Doğan Alemdar bence ülke için son yıllarda yetişen çok genç kalecilerden onlar gibi çok kıymetli ve değerli. Bence Kayseri için çok kıymetli bir oyuncu. Ben şöyle söyleyeyim, hem saha performansı hem saha dışı anlamında çok entelektüel, çok akıllı, zeki, farkındalık tarafı çok güçlü. Ben onun çok büyük yerlerde oynayacağını düşünüyorum. Çok önemli bir kaleci yani. Ben çok abarttığımı da düşünmüyorum. Bazen böyle 50 yılda bir gelir böyle oyuncular yani. Onlardan biri olarak görüyorum. Doğan çok karakterli, çok üst düzey bir kaleci yani.
Evet. Hocam son olarak kamp süresi boyunca hazırlık maçı programı olacak mı? Bununla alakalı bir planlama var mı?
Evet var. Yukarıda yüksek irtifaya gelen takımlar var. Onlarla alakalı bizim bir tarih planlamamız var. O tarihlere uydurmaya çalışıyoruz. Herhalde bir Samsunspor'la bir maç bağlantımız var. Net yani 17'sinde diye netleşmişti. Şu anda öyle gözüküyor. Bir değişiklik olursa sizi de bilgilendiririz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Konusunda tahtamız kapalı ama Giresun'dan anlaşıp kadro antrenmana çıkan oyuncular var. Kimler dahil oldu bunlardan?
Emrah Başsan var. Onur var.
Gökhan.
Gökhan Alsan var, Gökhan Sazla var. Başka yok. 3 tane şu anda. Rica ederim.
Hocam, Campanaro'nun durumu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Campagnaro tabii dizinden bir ameliyat geçirmiş. Biraz dizi problemliymiş. Kıkırdak dejenerasyonu varmış. Zor bir sakatlıktır o. Ben çünkü yaşadığım için biliyorum. 6 tane ameliyat oldum. Aynı problemden. Bir de sizin de bildiğiniz gibi bir Covid yaşamış. O Covid'den dolayı da ciğerlerinde biraz problem olduğunu söyledi doktor. Bugün gelmiş olması lazım veya gelecek. Sağlık muayenesi, o Covid'den kalan hasar mı artık neyse bilemiyorum. Doktorların vereceği bize bilgiye göre. Sonra da fiziksel anlamda dizindeki problemi ne kadar aşmış oyuncu, ona göre bir değerlendirme yapacağız.
Teşekkür ederim.
Rica
İmalathaneleri. Ne oldu? Adam diyor antrenmana çıkmış ya abi diyor.
Evet abi,
Sercan abiye desene, ondan da denk gelmeyince bize bir arayın dedi. Onur Nuri de beni sıkıştırıyor.
Çek.